Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F1 2020 My Team kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde İngiltere Silverstone pistinde Lewis Hamilton'ın kendi evindeyiz. Yağmurlu bir sıralama turu bizi bekliyor. Bakalım nasıl bir sıralama turu yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Birazdan piste çıkacağız. Yoğun yağmur lastiğiyle tur atacağım. Görüyorsunuz pist ıpıslak durumda yani. Bayağı bir zorlu bir şartlar bizi bekliyor. Bakalım nasıl bir tur atacağız. Bakalım Leclerc nasıl bir tur atacak. Artık takım içi rekabeti iyice artmış olacak Leclerc'in gelişiyle beraber. Yani başımıza alıp gidemeyeceğiz tek başımıza takımımızda. Bayağı zorlanıyoruz görüyorsunuz. Normalde yağmurda iyiyimdir ama Silverstone olunca zorluk çekiyorum. Silverstone, Macaristan, Singapur bu tarz pistler beni bayağı zorluyor. Turun sonuna doğru geliyoruz. Pek iyi bir tur olmadı ama herhalde geçeriz. Eğer pist kurumazsa, yani geçiş lastiğine geç hakkı olmazsa bu lastikte Q1'i geçeriz diye düşünüyorum. Turumuzu tamamlıyoruz. 1.59 194 bayağı kötü bir tur. Tekrar piste çıkıyoruz. Geçiş lastiği, yoğun yağmur lastiğiyle tekrardan bakalım nasıl bir tur atacağız. Son viraj dönüyoruz. Turumuzu tamamlamak üzereyiz. 1.38.445'te şu anlık 7 sıraya kadar yükseldik. Ve sıralama turunu tamamlayınca çoğu pilot geçiş lastiğiyle tur atmış. Biz de maalesef 20 sırada kalarak eleniyoruz. Çok kötü oldu. Leclerc de 15. kalmış. O da az kalsın eleniyormuş. Baya kötü oldu. Bottas da elenmiş bu arada. O da 19 kalmış. Zaten iyi oldum, pist değil. Bir de ilk Q'yu bir önce bayağı bir kötü oldu arkadaşlar.
Great Britain now one of only two countries to have held a Grand Prix in every single year of the Formula One World Championship, and the circuit extends that record further for today's Grand Prix.
Bizi zorlu bir yarış bekliyor. Yarışta yağmur var zaten. Bakalım nasıl bir yarış bizi bekleyecek, hep birlikte göreceğiz. Geçen sene burada biliyorsunuz 2 tane yarış yapıldı. 70. yarış. 70 Formula 1'in 70. yılında özel yarış yapılmıştı.
Silverstone Circuit then.
O yarış Max yok.
It's 3.6 miles long and has a total of 18 corners.
O yarışı Lewis Hamilton, öbüründe Max Verstappen kazandı diye biliyorum. İlkini zaten Lewis Hamilton kazandı.
And of course, it's no stranger to the rain. There won't be any DRS available in these conditions, but Donington and Cannon Straights are still good opportunities to tuck into the slipstream and make a pass.
İkincisini de Max Verstappen kazandı. İkinci yarış güzeldi bu arada. İlk yarışta bayağı bir aksiyon oldu. Hamilton'ın Sainz'in lastiği patladı. Hamilton 3 tekerlekliyle finish'e gelmeye başarmıştı yani. Eğer biraz daha önde olsaymış
Peter Davison is alongside me as usual for the race today. Let's talk about Duffy.
Verstappen yetişebilirmiş Hamilton'a.
No grid penalties, no mitigating circumstances, just a rotten qualifying performance and a very disappointing start position for them today.
Bu arada Alesi de eski takım arkadaşımız da Ferrari'ye geçmiş. İlginç. Ferrari bayağı bir geriledi zaten. Şu an tek tutan noktaları Gasly kaldı.
They'll have a sinking feeling as they look up from the cockpit and realise they're in a different postcode to the start line for sure.
Gasly de çok iyi performans sergilemiyor.
But the one positive they can hold on to is that the car is quick.
Burada en çok kazanan pilot Lewis Hamilton.
They can make their way through the field.
Kendi evinde de en çok kazanan Lewis Hamilton. 8 galibiyeti var diye hatırlıyorum burada.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Ya da 7 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Charles Leclerc lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Şimdi grid'e bakıyoruz hep birlikte. Leclerc büyük ihtimalle pole aldı. Evet, Leclerc pole'de. Lewis Hamilton 2, Ricciardo 4, Ricciardo 3, Max Verstappen 4, 5 Sergio Perez, 6 Lance Stroll, 7 Pierre Gasly, 8 Kevin Magnussen, 9 Alesi, 10 De Vries, 11 Giovinazzi, 12 Russell, 13 Latifi, 14 Romain Grosjean, 15 Lando Norris, 16 Mick Schumacher, 17 Esteban Ocon, 18 Valtteri Bottas, 19 Bizizbey, 20 Albon, 21 Sainz, 22 Daniil Kvyat ceza almış Kvyat, grid cezası almış durumda.
Considering the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Sergio Perez, and Stroll, Gasly, Magnussen, Alesi, and Nyck de Vries, Giovinazzi, Russell, Nicholas Latifi, and Grosjean, Norris, Schumacher, Esteban Ocon, and Valtteri Bottas, Duffy, Albon, Sainz, and Daniil Kvyat completes the grid. Which of these talented drivers will come out on top today?
Bir sıra ilerlemiş olduk.
Ve ışıklar yanmaya başladı. Birazdan start vereceğiz. Işıklar söndü ve start veriyoruz. Ağır bir kalkış yaptık şu an. Bayağı bir ağır kaldık startta, görüyorsunuz. Önümüz zaten gözükmüyor. Albon bizi geçmiş olan dış tarafta çizgi avantajıyla beraber belki bir geçiş yaparız ama dışarı taştık burada. Çok kötü bir şekilde geriledik. 21'e kadar geriledik. Burada belki içeri doğru dalarız. İçeri doğru dalıyoruz. Ve Bottas'ı geçmiş oluyoruz. 18'e yükseldik. Tekrardan içeri dalarak. Burada belki bir geçiş daha yaparız. Bottas bu arada bize resmen tekerle vurdu tekerimize. Bayağı agresif bir şekilde ama burada yine de Schumacher'e geçerek 17 sıraya yükseliyoruz. Pek iyi bir start olmadı bizim için. Çok ağır kaldık startta. Bayağı bir patinaj yaşadık orada. Şimdi önümüzde Ocon ve Norris var. Onları geçmek zor olur çünkü ikisi de hızlı araçlara sahip. Ocon bu arada Norris'i geçmiş. İkisi hala yan yana. İkisinin savaş mücadelesinden belki bir geçiş yapabiliriz ama derken çekişte önümüze geçtiler şu an çok rahat bir şekilde fark açtılar.
That's a strong start. Well done.
Arkamızda da Valtteri Bottas var. Bottas'la bir şekilde fark açmamız lazım. Eğer onunla mücadeleye girersek çok zaman kaybederiz. Bu arada Bottas kendini gösterdi ama çizgi avantajı bizde ve yerimizi koruduk Valtteri Bottas'a karşı. Orada çizgi avantajı bizdeydi. O yüzden yerimizi korumaya başardık. Orada zaten atak yapmayı denese ikimizin de yarışını bitirirdi. Yani zaten hava yağmurlu. Bir müdahalede direkt spin atardık. Bu arada burada Norris'e bayağı yaklaştık. Lando Norris Ocon mücadele. Biz de onların mücadelesinden faydalanarak geçebiliriz belki ikisine karşı. Hangar düzünde yetişemedik şu an ama dış taraftan Norris'e karşı geliyoruz ve dış taraftan Lando Norris'i çok güzel bir atakla geçiyoruz. Şimdi Grosjean var, ona da geç bir frenle. Grosjean kapatmaya çalıştı ama şu an Grosjean'ı geçiyoruz. Grosjean'ı geçiyoruz. Grosjean orada bir anda kapatmaya çalıştı ama artık içeri doğru almıştık. Orada yapacak bir şey yok. Romain Grosjean'ın 15'e yükseldik startta itibaren 7 sıra kazanmış oluyoruz ya da 4 sıra zaten 19'dan kalkmıştık. Start yapıya bakıyoruz arkadaşlar. Startta bayağı bir patinajda kaldık. Leclerc de rahat bir şekilde liderliği korumuş. Leclerc büyük ihtimalle bu sezon bayağı bir galibiyet alır bizim arabamız sayesinde. Ferrari bayağı gerideydi biliyorsunuz. Onunla büyük mücadeleye gireceğiz artık. Bakalım takım içi savaşı kim kazanacak? Yorumlarda yazabilirsiniz. Şu an iyi başlamadık. Buradan sonra da rahat bir şekilde geçemez Leclerc. Leclerc yarış dışı kalırsa anca.
Yarışa geri dönüyoruz. 15'inden önümüzde Latifi ve Ocon var. Latifi momentum kaybetmiş durumda. Ocon'la mücadelesinden dolayı Latifi buradan geçebiliriz ve içeri doğru daldık. Latifi'yi geçiyoruz. Nicolas Latifi Haas pilotunu geçmeyi başarıyoruz. Ocon yavaşlatıyor, biz de geçiyoruz. İyi oluyor böyle. Ama Ocon'da geçmemiz lazım bir şekilde. 3. tura girdik artık. Şu an 14. sıradayız. Çok da yükselemedik. Bir de pit yapmama ihtimalimiz var arkadaşlar. Eğer yağmur durursa geç lastiğine geçersek anca öyle pit yaparız. Hava durumları öyle gözükmüyor yani yağmur duracak gibi durmuyor çok. Yani bu lastikte yarışı bitireceğiz gibi gözüküyor. Şimdi Ocon'un Russell var.
The rain looks like it's going to be getting much lighter nowadays.
George Russell. O da bayağı bir yavaş durumda. Williams pilotu. Hangar düzündeyiz. Ocon Russell'ı geçmiş durumda. Biz de Russell'a şimdi buradan bir atak yapabiliriz. Ama Russell kapattı. Biz de dışarı taştık burada. Leclerc en tur geldi bu arada. İç tarafa boş bıraktı Russell, oraya doğru daldık. Ve George Russell'ı İngiliz pilotu geçme başarıyoruz. Russell'ı kendi evinde geçiyoruz. Önümüzde Ocon ve Giovinazzi var. Şimdi Ocon Giovinazzi'yi geçerse biz de onu geçeriz.
Car right is dropping back. We're seeing
Dediğim gibi Ocon yavaşlatıyor, geçiyor. Biz de ondan faydalanarak biz de onları geçiyoruz. Ama daha puan barajına giremedik. 4. turdayız. Hala puan barajına giremedik. Yağmurlu olmasa gene bir şekilde puan barajına girerdik. Yani 6-7'yi zorlardık. Yağmur olunca işimizi daha da zorlaştırdı. Dediğim gibi normalde yağmurda iyiyimdir ama Silverstone özelinde iyi değilim. O biraz kötü oldu. Macaristan falan olsa gene Macaristan'da da iyi olabilirdim yağmurda ama Silverstone'da bilmiyorum arkadaşlar, çok zayıfım ya. Özellikle o Maggot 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 virajında çok yavaş kalıyorum. Ocon bu arada bayağı yavaşlamış durumda. Giovinazzi bayağı bir yavaşlattı Ocon'u. Bakalım Ocon burada bir geçtirebilecek mi eski taktiği yüzünde? Ay, yetişemedi Ocon, geçemedi burada. Burada normalde son hız dönebiliyorduk. Burada biraz dışarı taştık. Dikkat etmemiz gerekiyor. Oraya full çıkarsak spin atabiliriz. Burada yine biraz dışarı taştık. Bayağı zorlama çalıştık ama zorlarken de zaman kaybediyoruz. Ocon'a yakın çıkmaya çalışıyorum burada ama çıkamadık bir türlü. Ocon büyük ihtimalle burada Giovinazzi'yi geçer. Giovinazzi. Bir türlü diyemiyorum ismini. Dediğim gibi Ocon şu an geçti gibi ve geçti Ocon. Biz ondan faydalanarak Giovinazzi'yi geçebiliriz. Bayağı yavaşlamış durumda ikisi yan yanalar. Ve Ocon geçiyor. Ocon şu an geçiyor. Bakalım biz geçebilecek miyiz? İçeri doğru daldık ve Antonio Giovinazzi bize geçiyoruz. Bayağı yavaşlamıştı zaten Antonio Giovinazzi. Biz de ondan faydalanarak geçiyoruz. 12 sıraya yükseldik. Son iki basamak artık puan barajına 5. tura giriyoruz.
Ocon De Vries'de geçmiş durumda. Hangar düzünde. Ocon bugün hangar düzünde herkesi geçiyor. Biz de bu virajda, son virajda herkesi geçiyoruz. Burada belki geçiş yapabiliriz ama belki buranın çıkışında dediğim gibi De Vries'e yan yana geldik. De Vries'e hala yan yanayız ve geçiyoruz. Nick De Vries'e geçiyoruz. Burada biliyorsunuz bu sene Albon'la Magnussen temas yaşamıştı. Bu arada Mick Schumacher yarış dışı. Bu sezon kaçıncı yarış dışı Mick Schumacher'in artık sayamıyoruz. Bu sezonki yarışta Albon'la Magnussen burada temas yaşamıştı. Biz de aynı yerde De Vries'e temas yaşamadan geçiyoruz. Şimdi 9. turdayız artık, yarışın sonuna doğru geliyoruz. Son 4 tur. Hala 11 sırada yükselemedik. Önümüzde Ocon ve Alesi var. Ocon Alesi'yi geçmiş durumda. Yani hala geçemedi ama büyük ihtimalle ve geçti. Şu an geçti Ocon Alesi'yi. Biz de bundan faydalanarak belki bir geçiş yapabiliriz. İçeri doldu aldık. Alesi'yi geçiyoruz. Eski takım arkadaşımıza mağlup ediyoruz. Bugün biz o virajda yani herkesi geçtik diyebiliriz. Ocon hangar düzüne geçiyor. Biz de o son virajda geçiyoruz.
Okay,
Bugün bayağı bir iyi ikili olduk Ocon'la. <laughs> Bakalım Ocon'a geçebilecek miyiz? Çok geç frenle falan belki yakın olursak deneyebilirim. O da riskli zaten ama bakacağız artık yarışın sonuna doğru. Son 3 tur kaldı. Ön tarafa yaklaşmış durumda. Ön taraf bayağı bir yavaşlamış durumda. Bu arada arkadaşlar serimiz de güzel gidiyor. Yani iyi izlemeler, güzel like'lar geliyor. Teşekkür ederim hepinize. İzleyen herkese, like atan herkese. Artık sezon ortasına doğru geliyoruz. Macaristan sonra sezon ortasına geleceğiz. Ondan sonra artık Macaristan'dan da belki Leclerc'e mağlup olabiliriz.
Definitely think you need to stay on this tyre a bit longer, but there's no question that the track is drying.
Çünkü sevmediğim iki pistlerden birisi. Silverstone 1, Macaristan yine belki başarılı olabiliriz Macaristan'da ama yine de zor.
Might think position to change soon.
Macaristan'dan sonra artık açılacağız. Belçika, Monza, Singapur gene zorlanabiliriz. Rusya, Japonya'da da iyiyim genellikle. Japonya'yı da severim. Yani ikinci yarıdan sonra Leclerc'i geçebiliriz. Şu an mağlup olduğumuza bakmayın. Çünkü kötü olduğum piste de geldi.
There's 3 laps of fuel remaining.
O konuda bu arada Magnussen'a bayağı yaklaşmış durumda. Bakalım geçebilecek mi Esteban Ocon ama geçemedi. Bu sefer hangar düzlüğünde geçiş yapamadı Esteban Ocon. Biz de bu arada çimene taştık biraz. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haber olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman saat 5'te atıyorum zaten videoları. Yani her gün atmıyorum ama izlemelere göre atıyorum. 20 izlenmeye geçerse videom bir sonraki video hazırlıyorum ve atıyorum.
Trailing our teammate by 24.3 seconds.
Ben çekiyorum zaten videolar, mesela 2-3 tane video var. Sonra da seslendirmelerini yapıyorum, yoksa video çekiyorum yani. Zaten bayağı bir bölüm yaptık. Şu an 52. olması lazım ya da 53. bölümdeyiz.
YouTube'da zaten şu an en çok çeken benim büyük ihtimalle. My Team'de. 11 turdayız. Ocon da hala Magnussen'e geçemedi. Leclerc bu arada en hızlı tur attı. Leclerc çok rahat bir şekilde gidiyor. Ve Lewis Hamilton karşılık verdi Leclerc'e. O da en hızlı tur attı. Bu arada Magnussen ve Ocon kapışıyorlar. Bayağı yavaşlamış durumda. Belki bize buradan bir atak şansı doğabilir.
Remaining.
İkisinde birden içeri doğru daldık ve geçiyoruz. Dışarı taştık. Çok riskli bir atak. Spin de atabilirdik ama ve geçiyoruz. İnanılmaz gerçekten. İnanılmaz. İkisi çok yavaşlamıştı. Ani frenle çok güzel bir şekilde içine geçiyoruz. Biraz orada köprülere taştık. Sosis köprüleri var. Biliyorsunuzdur belki. Onun üstüne çıktık. Spin atmaktan son anda yırttık. Ama yine de geçmeye başarıyoruz Esteban Ocon'un. 12 tur boyunca Esteban Ocon'un arkasında kaldık. Ama son 2 turda geçmeye başardık.
It's light rain is going to be now.
Şimdi önümüzde Pierre Gasly var. Ona yetişmek zor gibi. Son 2 tur burayı korursak artık bizim için yeterlidir. Zaten 19'dan başlayıp 8'e kadar geriledik yani Silverstone ve yağmurlu havada. Yine de güzel bir sonuç diyebiliriz. Zaten şampiyonluk rakibimiz Valtteri Bottas. O da puan alamıyor büyük ihtimalle. Bayağı geride kaldı Valtteri Bottas.
This is your final lap, final lap of the race.
Artık son tura girdik. Silverstone'da bizim için çok kötü bir hafta sonunu bitirmek üzereyiz. 8. sırada puan alarak bitireceğiz. Öndeki tarafa da yetişemiyoruz zaten. Gasly, Stroll ikilisine falan yetişemedik. Onlar mücadele ediyor ama yine de biz yetişemiyoruz. Zaten son tur artık geçsek bile geçiş çabamız imkansız. Ocon'da fark açtık. Ocon'a geçince hemen 1.2 saniye fark oldu Esteban Ocon'la. Çok kötü bir hafta sonu bizim. Zaten eğer sıralama turunda elenmeseydik kulübü en azından bir podyum yapardık. Yani podyum yapacağımızı düşünüyordum. Leclerc geçemezdik ama bir podyumumuz olurdu büyük ihtimalle.
Bizim için kayıp bir hafta sonu oldu diyebiliriz. Daha fazla puan elde edebilirdik ama olmadı maalesef. Orada biraz benim hatam var. Erken çıktım piste. Yani pistin 4 dakika kala sıralama turu bitmesi 4 dakika kala çıktım. Aslında 2-3 dakika kala çıksam fark edebilirdim geçiş sırasına geçmemiz gerektiğini. Ama fark edemedik maalesef. Yapacak bir şey yok artık. Her şampiyonada hatalar da olur. Kayıplar da olur. Biz de bu hafta hata ve kayıplarımızı yaptık.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Leclerc bu arada yarışı kazanma başladı. Lewis Hamilton'dan en hızlı tur geldi. Hamilton yarış sonuna doğru yaklaşmaya başardı ama geçemedi Leclerc'e. Biz de artık son iki virajı dönmek üzereyiz. Kayıplarla dolu hafta sonunu 8 sırada bitirerek puan alacağız. Burada biraz çizgiyi kaçırdık. Artık son virajı dönmek üzereyiz. Son virajı dönüyoruz. Start düzene çıkıyoruz ve 8 sırada yarışı bitiriyoruz. 19'dan başlayıp 8'e kadar yükseldik.
Race over. Take care of the car on the way in.
Yine de güzel bir yükseliş gerçekleştirdik. Dediğim gibi eğer yağmur olmasa 5, 6, 4'ü falan zorlardık. Günün sürücüsü seçildik bu arada. Ama artık yapacak bir şey yok. Burası Formula 1. Formula 1'de kayıplar olur, hatalar olur. Önemli olan bu hataların daha fazla olmaması.
With that, we wrap up yet another incredible Grand Prix weekend.
Takım patronu seviniyor. İlk defa bizden sonra başka bir pilot galibiyet alıyor takımımızdan da.
Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
Leclerc ilk çıktığı yarışta kazanmayı başarıyor bizim takımımızda.
I think a large part of the result comes down to temperament.
O da uzun süre sonra galibiyetler alabileceği bir arabaya gelmiş oldu.
They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, and to stay out of trouble.
Görüyorsunuz benim PlayStation'dan dolayı da <laughs> adamların tişörtleri belli olmuyor yani kötü gözüküyor. O da benim büyük ihtimalle PlayStation'dan dolayı.
So incredibly happy as they make their way up to the podium. A much-deserved victory and a brilliant performance from them all. Of the World Championship, here's how things look in the driver's table.
Ve genel klasmana baktığımızda 4 Max Verstappen, 5 Sergio Perez, 6 Stroll, 7 Gasly, 8 biziz, 9 Ocon ve günün son puanı Kevin Magnussen almış.
Not the result our points leader wanted, but it certainly makes things interesting going forward. Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Sürücüler klasmanında 1. sıradayız. 12 puanla Lewis Hamilton önde tamamlıyoruz. Leclerc de 8'e yükselmiş 62 puanla.
I have to give it to Duffy. They pushed and pushed and found some fantastic performance.
Takımlar şampiyonası alabilir miyiz acaba? Şu an 150 puan var.
It was just impressive to watch.
Eğer böyle devam edersek aslında alırız yani.
Let's move on to the constructors.
Biz de iyi puan alırsak, Leclerc de iyi puan alırsa yetişebiliriz diye düşünüyorum.
Mercedes continue to extend their lead.
Daha çok yarış var.
Meanwhile, good work from Racing Point this weekend.
Şimdi takım departmanına geçiyoruz. Bu yaştan sonra Macaristan var. Çok güncelleme yapacak gibi durmuyor. Aktivite yapalım şimdi birkaç tane. Aerodinamik tarafa bir aktivite yaptık. Dayanıklılık tarafında bir aktivite ayarladık. Takım aktivitesi. İkinci sürücü için reaksiyon aktivitesi yaptık. Antrenman yaptırdık yani. Başka da bir seçeneğimiz yok. Şimdi ileri doğru sarıyoruz. Bir güncelleme gelmiyor Macaristan'a. Belçika'ya gelecek büyük ihtimalle çoğu.
We had a major issue with the production line earlier this week, so the Entire development package for this weekend Jupiter R&D's team to any developments.
Başarılı bir şekilde gelirse. Bakıyorum arkadaşlar bir şey yapabilir miyiz diye. Görüyorsunuz bu güncelleme zaten başarısız, onu tekrardan yapıyoruz. Şaşık taraftan güncellemeyi. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.